Merhaba dostlar. Çok zor günler geçirdiğinizde, her şey üstünüze üstünüze geldiğinde, sıkıntılar bitmek bilmediğinde, ne yapacağınızı, ne edeceğinizi kestiremediğinizde, artık Hüseyin Hocam yani nereye doğru manevra yapsam yanlış, nereye doğru gitsem hata, hep kazanç, hep kayıp, hep eksi, hep eksi, hep yanlış. Giden hep benden oluyor, kaybeden hep ben oluyorum. İmtihanlar, sıkıntılar geçmek bilmiyor. Nasıl rahatlayacağımı, nasıl biraz şöyle bir nefes alacağımı kestiremiyorum diyen kardeşlerime bugün çok güzel bir dua terkibi öğreteceğim. Hemen bir videoyu beğenin, kanala abone olun hocam. Yorumlara birer tane amin yazalım. İnşallah toplu dualarımız var bu akşam. Toplu dualardan, duaların bereketinden nasibinizi alın sevgili kardeşlerim. Çok zor günler geçirdiğinizde bu dua aklınıza gelsin. Olur mu? Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an dua, Kur'an ayetidir yani. Bismillahirrahmanirrahim. Festecebna lehu ve necceynahu minel gammi ve kezalike nuncil mu'minin. Amin. Bir daha söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Festecebna lehu ve necceynahu minel gammi ve kezalike nuncil mu'minin. Sadakallahu aleyhi. Ne demek biliyor musun bu? Biz de duasını kabul ile icabet ettik. Kendisini üzüntüden kurtardık. İşte biz iman edenleri böyle kurtarırız. Arkadaşlar bu duayı sabah ve akşam 7'şer defa okuyun. 7 defa sabah, 7 defa akşam. Hemen okursun, yetiştirirsin bunu yani. Abdest alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Bak hemen 7 defa sabah, 7 defa akşam güzel bir şekilde okuyun Allah'ın izniyle. Bu dualardan fayda görürsünüz. Bize de dua edersiniz can kardeşlerim. Cenab-ı Allah dua ve dileklerimizi makbul eylesin. Sabah ne yapıyoruz? 7 defa, akşam 7 defa. Okuyan kardeşlerimin bütün işi gücü rast gider. Bir de bakın bir dua kolyesi göstereceğim size. Bu Esma-i Erbaini İdrisiye duası. Cenab-ı Allah'ın İdris peygamberimize öğrettiği, gönderdiği, yine İsa Aleyhisselam'ın ve Resulullah Efendimizin de bu dualarla dua ettiği ifade ediliyor. 40 tane dua var. O duaların 3. ve 15. duası.
Üçüncü duası, 15. duası. Önünde bir dua, arkasında bir dua yazıyor arkadaşlar. Bu Yemen akik taşıdır. Kırmızı renkli gördüğünüz bu taş. Üzerindeki dualar Erbain dualarıdır. Etrafı 925 ayar gümüş kolyedir. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum kardeşlerime. Yemen akik taşını üzerinde bulundurmak bile çok büyük faydası var. Akik taşıyla alakalı zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri var. Akik taşının faydaları, bakın Yemen akiği olursa stresi azaltır, güçlü bir enerji verir, iletişimi artırır, kendine güven duygusunu arttırır, zihinsel netliği artırır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullandığı taşlardandır akik taşı. Takan kişiye bereket, kazalardan korunma ve kısmetin açılması gibi faydalar sağladığı ifade ediliyor. Bir de ben bu duaların bu Yemen akik taşının üzerine bizim hafız var Molla, ona lazerle bu duaları yazdırdım. Abi çok güzel bir şey oldu ya. Etrafı 925 ayar gümüş zaten. Arkadaşlar bu kolyeyi kadınlar da takıyor, erkekler de takabiliyor. Radyo programlarımda ben binlerce, 10.000 civarında diyorlar <laughs> arkadaşlar. 10.000 civarında kardeşime bu kolyeden göndermişim ben. Kaç tanesi ya yurt dışından geldi aldılar tatile geldiğinde. Hocam ayırın ne olur sipariş verin. Birisi neredendi geçen aradı? Hollanda'dan bir kardeşimiz Türkiye'deki bir akrabasını aldırmış. Ondan sonra alan kişi demiş. Ben demiş bunu yurt dışında bir akrabam için alıyorum. Bizi tanımıyor ha kadın. Alan kişi. Demiş yurt dışında bir akrabam var sizi takip ediyormuş. Ben onun için alıyorum falan. Yazın geldiğinde ona verecekmiş. <laughs> Anladın mı? Biter diye tabii. Bir tane kendime bir tane eşime alıyorum diyen falan çok var. Ama neden? Abi ben anlatmıyorum. Radyoda bunu kardeşlerimiz alanlar anlatıyor. Ben hangi bir Hollanda'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Edirne'den, Elazığ'dan, Kayseri'den, her yerden ya insanlar söylüyorlar, anlatıyorlar. Millet diyor ki hocam ben de istiyorum. Aa işte gönderiyorum. WhatsApp numarası var ekranda. Yazın, size de oradan göndereyim inşallah değerli kardeşlerim. Bir. İkincisi bakın bu hani kolyede dualar yazıyor dedim. Bu dualar erbain duaları işte. Bu 40 tane duayı, bu dualar işte mesela zor günde okunacak dua, borçtan kurtulmaya okunacak dua, kısmetim bağlı diyenlere dua, evlenemiyorum diyenlere dua, evladım olmuyor diyenlere dua, borçtan, dertten kurtulamıyorum diyenlere dua. Arkadaşlar neler neler. Hayatınız boyunca size lazım olacak bütün dualar burada. Bakma sen 40 tane dua diyorum ama öyle faydaları var. Öyle havas ve faziletleri var ki yani ömrün boyunca aklına sıkıntı namına ne geliyorsa cevabı burada.
Bu duaların arkadaşlar hem Arapçalarını yazdırdım hem Türkçe harflerle okunuşlarını yazdırdım ki elif ba bilmeyenler de okuyabilsin. Sonra afişini hazırlattırdım. 40 duanın tamamı yazıyor. Bak bu dualarla ilgili Allah dostları diyor ki bu duaların her biri ismi azamdır. Ne niyetle okunursa Cenab-ı Allah kabul eder. Onun için bunu mutlaka evimize asalım. Sonra Evliyaullah'ın kutuplarından bir tanesi Kutbul Evliya. Gerçekten Allah dostlarının kutbu, büyük veli İmam-ı Gazali Hazretlerinin bir duası var. Hizbul Masun duası. Bu çok güçlü bir korunma duasıdır arkadaşlar. Hizbul Masun çok güçlü bir korunma duasıdır bu. Ailevi sıkıntısı olanlar, işte dünyalık bir işim benim rast gitmiyor, falan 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 işimi halledemiyorum, çözemiyorum diyen kardeşlerime işte bu duayı söylüyorum arkadaşlar. Bu duayı kaçırmayın ya. Benden size kardeş tavsiyesi. Evine asacaksın bunu, iş yerine asacaksın. Bir tane sana, bir tane çocuğuna belki verirsin veya bir tane evine, bir tane iş yerine asarsın diye. Bak hem afişini yaptırdım hem kanvas tablosunu yaptırdım. 35'e 50 kanvas tablo. Bu tabloyu yolluyorum size. Bak sete bak. Set. Afişini yolluyorum. Erbain duasının afişini yolluyorum. Erbain dualarının kitabını yolluyorum. Bir de cep duası. Burada da yine Hizbul Masum var ya tablo. O duanın çanta ve cepte taşımalık için hazırlanmış formudur bu. Böyle güzelce ambalajlayıp bunu da size vereceğim. Tamam mı? Göndereceğim. Ben bu anlattıklarımın hepsini e-ticaret sayfamda 500 liraya satıyorum arkadaşlar. Buradan ekrandaki WhatsApp numarasından şu anda yazın. Ben de istiyorum deyin inşallah. Takipçilerime 299 liraya göndereceğim. Çok minnak bir kargo ilavesi var sadece. O kadar kardeşler. Siz de istifade edin. Faydalanın. Allah'ım dualarınızın, dileklerinizi makbul eylesin. Rabbim zorlarınızı kolay eylesin. Korktuklarınızdan emin eylesin. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.